Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ıspanaklı dilim börek yapıyorum. Öncelikle sosunu hazırlıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir su bardağı su, su koyuyorum. İki tane yumurta akı koyuyorum. Evet. Sosumuzu çırpıyorum hafif. Evet, sosumuz hazır. Ispanağımı da yıkadım. Soğan doğradım. Ee, sıvı yağ, pul biber, karabiber harmanlandırdım. Güzel bir şey oldu. Biraz da maydanoz doğrayacağım. Çünkü maydanoz ıspanağa çok güzel nefis bir tat veriyor. Evet, maydanoz unutmuşum. Bir bağ da maydanoz doğruyorum içerisine. Ve çok nefis güzel bir lezzet veriyor. Arzu ederseniz beyaz peynir de koyabilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Evet, harcımızı karıştırıyoruz şimdi. altı tane de yufkamız var. Evet, sosumuzdan karıştırarak her yerine gezdiriyoruz. Şimdi ıspanağımızdan alıyoruz. Bu şekil. Kıymalı da yapabilirsiniz. Peynirli de, kaşarlı da, patatesli de. Evet, bu şekil sarıyoruz ve koyuyoruz.
Tabii her şey yapmamızda sosumuzu karıştırıyoruz. Ya koymadan kabarıyor o kadar, zaten sıvı yağla suyun böreği çok güzel oluyor ama böyle yumurta da koyunca daha bir güzel lezzet veriyorlar. Evet, böreklerimizi şimdi koyduk. Hafif böyle çapraz çapraz kesiyoruz. Evet, yumurtamız sarımıza biraz şeker attım. Biraz da sıvı yağ koydum. Süt de koyabilirsiniz. Evet, bu böreğimizi yapın. Gerçek o kadar güzel oluyor. Zannedersiniz hazır börek oluyor. O kadar harika oluyor. Bir günde sadece suyla sıvı yağ yapılan börekten yapacağım. O da çok güzel oluyor. Evet, şimdi fırınımıza veriyoruz tepsimizi. Evet arkadaşlar, ıspanaklı dilimli e, böreğimiz hazır. Çok nefis oldu. Çıtır çıtır oldu. Evet, çıtırtıyı duyuyorsunuz. Çok güzel oldu. Evet, çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.